Günaydın. Herkese yeni bir videoyla daha tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir açılış oldu. Çünkü bugün kaşlarım, tekrar söylüyorum bu videoda da, kaşlarımı yeni yaptırdım. O yüzden böyle birazcık kalın ve koyu renk duruyor. Yaptırdım dediğimde aldırırken boyatıyorum. Böyle ilk gün biraz koyu renk oluyor. Hele de yıkamadıysam, yani böyle yüz temizleme jelleriyle falan yıkamadıysam birazcık böyle kalıcı oluyor. Ondan kusura bakmayın ama bugün zaten kapanacak. Bugün şöyle bir gün, yakın arkadaşlarımızın kına ve düğün günü. Yani bugün kınaları var, 2 gün sonra da düğünleri var. Ben de dedim ki benimle böyle bir hazırlanın videosu çekelim. Neden olmaz? Saçımı, makyajımı yaptıracağım. Elbiselerimi hazırladım. Düğün elbisemi bekliyorum kargoda. Bir önceki vlogu izleyenler yaşadığım <laughs> aksiliği biliyor. Düğüne kaldı 2 gün, benim elbisem yok. Olup olmayacağı bile meçhul olan bir beden. Neyse, yapacak bir şey yok. Modumuz yerinde, enerjimiz tam. Sadece bugün böyle kahvaltı etmek istemediğim için çok hafif bir yumurta, salatalık ve sadece kuru ekmek koydum. Evde peynir bitmiş olması demek benim krem peynir yemeyeceğim anlamına gelmiyor. Krem peynir de olmasa büyük ihtimalle markete gider peynir falan alırdım. Öyle bir hastalık çünkü benimki. Neyse, ben şimdi bir kahvaltı edeceğim. Ondan sonra editimi yapacağım. Ondan sonra hazırlanacağız. Beraber kuaföre gideceğiz. Makyajımızı yaptıracağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bu arada bunu hatırlatayım. Her videonun altına dolap hesabımı bırakıyor olacağım. Mesela az sonra bir tane ürün ekleyeceğim dolaba. Ayakkabıların içinden bulurken gördüm. Öyle hani çok böyle bir anda yüklü 50 ürün falan yüklemiyorum ben. Ara ara ürün ekliyorum. Takip ederseniz öyle siz de hemen görebilirsiniz. Öyle. Şimdi ben kahvaltıya.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen geldim. Saat 2:30 oldu. 3'te kuaföre gidecektim. Benim bu düğünde, kınada, işte nikahımda her zaman gittiğim bir kuaförüm var saç makyaj için. Oraya gideceğim. Saç makyaj yaptıracağım. Bilmiyorum nasıl olacak. Yani çok abartı olmadan böyle sade doğal bir şey yaptırmak istiyorum. Hemen üzerimi değiştireyim. Ondan sonra beraber çıkalım diyorum. Büyük ihtimalle ince askılı giyerim. Çünkü hani saçımı yaptıktan sonra rahat çıksın diye düşünüyorum. Hemen giyineyim, geliyorum. Şu şekilde hazırlandım. Yani içime şöyle askılı bodylerden giydim. Şöyle bol pantolonumu giydim. Üzerine de şöyle bir yelek attım. Çok garip bir şekilde bugün Antalya çok hafif bir serin. Yani bu yelek bunu kurtaracak kadar serin. Saçımı da zaten yaptıracağım için şöyle topladım. Şimdi beraber çıkalım. Kuaföre gidelim. Zaten bir yarım saatim daha var. Birazcık aksamış. Boşuna koşturmamıza gerek yok. Olmadı yolda bir kahve alırım. Zor gelmezse. <laughs> Görüşürüz. Evet, ben geldim. Arabayı park ediyorum şu an. Direkt saç <laughs> Anne çok gelin var içeride. Direkt saç makyaja gireceğim. Saatlerimiz 3:30. Amacım en geç 5'te falan evde olmak. Çünkü erken gideriz biraz. Tamam, inebiliriz. Biz makyaja başladık. Size anan kaydedeceğim. Göreceksiniz. Bir dakika. Güzel duruyor.
Şu an başladım.
Kayıtta. Ay iyi güzel yani ama zor.
<laughs> Zor değil mi?
<laughs> Ama yapıyorum yani.
Birleştirmek falan zor onları.
Ya zor ama çok da hoşuma gidiyor bir yandan.
Ben kışın video yapıyoruz ya biz. Onları hani çekmek değil, çekmek zaten zor ama birleştirmek vesaire yapmak daha da zor.
Ben sana bir şey de gideceğim.
Gidecek misin? He? Gel sen de makyaja.
Evet, kesin gideceğim. Kaçta geliyor?
<laughs> Yarın ne var başka dedi?
Gideceğim ona. İşte İpek'in yemek falan yaptırmadım ama gerekiyor artık.
Yaptırdın mı sen? Yanlış alından değil bence. He? Dur, göz kapağın mı düşük bakayım.
Kim merak etti.
Şurada göz kapağında da mı var düşüklük hafif? Değil mi?
Evet, evet, evet var.
Burası düşmüş senin, bu taraf düşmüş. <laughs> Bu taraf düşmüş.
Ay evet, yalnız bir dakika şu an fark ettim.
Çok elimizi sürmeyelim.
Dur bakayım.
Ay.
Gerçekten bak bu şeyim de.
Düşük. Aa, çekiyormuş buradan.
Aynen makyajı.
Ay çok fenasın sen ya. Her şeyi çekiyor bu kız.
Evet. Hatırlarsın.
Çok kız vardı senin orada. Şuradan düşük değil, şuradan düşük bak hafiften.
Hı hı.
Normal bak, şurası normal, şunda şurası normal. Sadece şurada var ortasında.
Şu her yıl bir organizasyon yaptık ya, nikah, düğün.
Evet.
Gerdirme yapacağım. Göz yukarı çekmek için.
Şu saçları değil mi? Saçımı zaten at kuyruğu yaptıracağım.
Hani şu şekilde taranacaksa gerek yok.
Gerek de yok gibi değil mi? Evet.
Çünkü orada toplanırken orada bir baskısı oluyor. Bence bu idealdir.
Bence de çok güzel oldu.
Kaşlarınızdan hafiften böyle bir microblading tarzında nasıl görünüyor?
Bence çok iyi.
Sabitleyelim mi peki?
Olursa.
Bence harika görünüyor uzaktan.
Bence de çok güzel oldu vallahi.
Önemli olan bu ışıklar hatamı göstermek için.
Ben çok beğendim. <laughs>
Biraz daha böyle kahveye yakın bir şey yapmak istiyorum. Çerçevesi kahve, ortası biraz daha sütlü kahve. Şu an nasıl görünüyor?
Bence çok güzel oldu.
Yani dudak kenarlardan kahve, ortadan biraz daha böyle.
Evet. Yo, ben çok beğendim. Hiç yakışacağını tahmin etmemiştim bana kahve ama çok, evet ben ilk defa böyle gördüm ama inanılmaz güzel olmuş.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Çünkü elbisemin boynu da siyah. Eminim yok güzel olacak. Güzel oldu bence.
Bence çok güzel oldu.
<laughs> İnanılmaz içmesin diye yani. İstediğim zaten böyle bir şey.
Teşekkür ederim.
Saçımı yaptırayım.
Çok iyi anladığım için. Bir de iletişim çok güzeldi.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok keyifliydi benim için. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Cuma günü görüşmek üzere. Şimdi saça geçebiliyor muyum hemen?
Evet, beraber geçeceğiz.
Tamam. Güzel oldu değil mi? Ben çok beğendim. Şimdi saça. Oturayım mı? Saçımızı bu arada böyle at kuyruğu yaptıracağım. Çünkü elbise çok hareketli olduğu için dümdüz bir saç istedim. Bence güzel olacak. Size de gösteririm zaten. Ama makyajım çok iyi oldu. Ben onun üzerine kilo aldım. Saçımı boyattım falan.
Çok almamışsın ya.
Evet biraz. Can da onu diyor hiç gelmiyorsun diye. Cuma'da düğünü var, ona gideceğim. Artık buradayım, Antalya'dayım. Sık sık gelirim. <laughs>
Ya. Bir şey yaptım o sana kahveye uğra.
Aynen ya, oturmaya gelirim.
Aynen.
Burayı
Teşekkür ederim Güney Bey.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
görüşürüz. Sen de. Çok kusursuz. Evet, tam istediğim gibiydi yani. Ay ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. İlk defa saçımı bu şekilde toplattım.
Ve memnun kaldım.
Çok memnun kaldım hem de. Gerçekten bayıldım.
Derinize, kontürlemenize geçeceğim. Topladığım için bu kısımlar açık kaldı.
Tamam.
Onları biraz daha koyulaştıracağım.
Tamam, geçelim mi oraya o zaman?
Evet, hemen geçelim.
Tamam. Saçıma bakın. İlk defa yaptırdım ama mükemmel oldu. Yani Çok içime sindi. Hello, herkese selam. Şimdi çıktım kuaförden ve saçımı, makyajımı o kadar çok beğendim ki. Yani tam istediğim böyle çok böyle normal olup aynı zamanda böyle dikkat çekici bir şey istiyordum. Çünkü elbisem bayağı hareketli. Saçımın böyle birazcık sert durması gerekiyordu. Elbise şıkır şıkır ya. Ya bilmiyorum işte kendimce bir hesap yaptım. Ama inanılmaz güzel oldu yani. İçime sindi. Şimdi elbiseyle iyice gösteririm. Makyajım falan. Eve gidelim hemen elbiseyi falan giyeyim. Zaten detaylıca bir çekim yaparız. Bir de Reels çekeceğim Instagram'a. Bugün çok aklımda yani. Bunu yapacağım. Ben şimdi eve. Hayır, ben an itibariyle hazır. Şöyle oldum. Şöyle. Şuradan göstereyim. Böyle bir elbise. Ayakkabılarım. Şöyle olduk. Çıkalım. Şimdi Instagram'a bir tane Reels çekeceğim. Oradan da görebilirsiniz. Nasıl oldu?
A few moments later.
Klimayı kapatsam.
Kimin lan oldu ha?
Heh. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Az önce Elo ile hemen 2 saniyede bir Reels çek. Şimdi rica ederiz. Kameraya da çeker bir ara boydan beni, değil mi?
Evet.
Çok sağlanıyorsunuz. Hazırım. Birazcık da geç kaldık. O kadar içime sindi ki saçım, makyajım, elbisem, ayakkabım, çantam. Her şey istediğim gibi oldu. Elo da çok beğendi.
Gömleği çektim.
Siyah pantolon, beyaz gömlek. Neyse arkadaşlar, bu arabada bu kamera durmuyor. Kapatalım. Orada görüşürüz. <laughs> Otelde görüşürüz o zaman. Çünkü bu kamera durmuyor. Böyle elimde tutunca da sallanıyor. Bu araba biraz yüksek. Sizi ön şuraya koyayım. Böyle oldum. Bence güzel oldu. Biz bu arada geldik. Olmuş muyum?
Evet olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz şimdi giriyoruz. Direkt yanlarına gideceğiz. Daha başlamasına 2 saat falan var ama olsun. Da size şunu da söyleyeyim. Kına gecesinin konsepti Fas kınası. Size detayları çekeceğim. Bayağı güzel oldu çünkü.
Yanlış.
Yo, baharatsız olsun, fark etmez.
İkisi de bağlantısı kullanıyor. Elvan Bey. Ha pardon bir dakika. Konuşacağım sana.
Problem değil. Bizim gecenin sonu midyecide bitiyor. Daha doğrusu bitmiyor. Daha eve gireceğim, makyajımı çıkaracağım. Saçımda böyle 100 kilo saç spreyi var gibi hissediyorum. O yüzden duşa da gireceğim. Neyse önce bir karnımızı doyuralım. Gece saat 12.30. Pişmiyor.
Günaydın. Böyle bir açılış beklemiyordunuz değil mi? Dün gece saat en son 2'de 3'te falan yattık. Kokoreç yedik, eve geldik. Ben direkt duşa girdim çünkü saçım böyle o kadar yapışmıştı ki spreyden. Acıyordu artık. Direkt duşa girdim. Ondan sonra böyle pamuk gibi uyudum. Sabah da kalktım. Hiçbir şey yapmadım. Direkt video koydum YouTube'a. Artık haftada 2 gün pazartesi ve perşembe atıyorum. Şimdi de çok sevdiğim bir arkadaşımın bebek mevlüdü var. Oraya gideceğiz. Saatlerimiz şu an 12.30. Pardon, saatlerimiz şu an 11.30. Mevlüt 12.30'da. Oraya yetişeceğim. Böyle hazırlandım. Şimdi şöyle yaptım. Hiçbir şey yapmak istemedim. Böyle bir makyaj. Makyaj malzemelerimi yine linklerini ben her videonun altına bırakacağım. Bu videonun altına da bırakırım. En sevdiklerimi koyuyorum. Böyle bir Zara'dan keten gömlek tarzı crop'um vardı. Yine aynı şekilde Zara'nın bu pantolonlarına bayılıyorum. Yani en sevdiğim, hem kilo aldığımda hem zayıfken böyle bütün kusurları örten, beyazı için demiyorum ama siyahı için kesinlikle çok iyi. Hem spor giyiyorum hem şık giyiyorum. Bu da böyle beyazı ama topukluyla falan da güzel oluyor. Şimdi çıkacağım. Mevlüt'e gideceğim. Yarın sabah da zaten uzun bir düğün telaşımız var. Sabah 9'da falan kuaföre gideceğim yani. Neyse bunları konuşuruz. Şimdi ben çıkıyorum. Görüşürüz. Herkese günaydın. Dün en son nerede kapattım? Mevlüt'teydi. Ondan sonra bayağı bir sürü işlerim çıktı. Yani bir sürü şeye koşturdum. Merak etmeyin, onları da videoya <laughs> çektim. Onlar da haftaya falan yayınlanmış olacak. Böyle değişik şeyler oluyor hayatımızda. Paylaşacağım. Onları da video çektim dediğim gibi. Tahminimce böyle haftaya da o vlog gider. Neyse, ne diyordum? Bayağı koşturmalıydı. Ondan sonra da akşam arkadaşlarımla oturdum. Oraları da artık böyle ne gücüm kaldı ne enerjim kaldı. Sohbet muhabbet ettik falan filan. Ondan sonra saat 10-10.30 gibi eve geldim. Bugün de biliyorsunuz düğün var. Şimdi hemen bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra gelin alma yapacağız. Sonra bride çekimine gideceğiz. Ondan sonra ben kuaföre döneceğim. Ondan sonra düğüne <laughs> geçeceğiz. Böyle bir işleyiş şu an.
Günaydın.
Günaydın Elo. Tost yapayım, bir de yumurta yapayım. Çünkü çok uzun süre aç kalabiliriz. Güzel doyuralım karnımızı. Ben tost yapayım.
Sadece kaşarlı tost mu yoksa sade kaşarlı mı?
Sade kaşar istiyorum.
Yapalım sade kaşarlı tost.
Yumurta da yiyelim mi? Ama sen yersen yerim.
Yumurta belki yerim. Ocağa bak.
Berbat ya. Nasıl geçecek? Ceviz falan. Aa, bu çıkmıyor ki.
Sağ duruyorum ben.
Ne içeceğiz? İçecek başka hiçbir şeyimiz yok.
Ama çok ayıp bu yaptığın Pelin.
Ama ne yapayım ben? Evet arkadaşlar, biz kendimize tost, yanına da sadece sosisli yumurta yaptık.
Masaya götürmeyeceğiz tostu.
Neyi masaya götüreceğiz mi?
Suyu.
Getir. Hemen bir kahvaltı edeceğiz. Bir yarım saate falan da evden çıkacağız. Yo, bir saat sonra gelin alma var. Aynen, biz bir 45 dakika sonra falan evden çıkarız. Kahvaltımıza bakın. İnatla sütlü kahve de istemedin.
Kendine yap.
Ha?
Kendine yap.
Ay elim.
Kola fanta.
Fayta Fuisti. Televizyon kumandası. Tabağımız da yok. Ben de tabak getireyim. Ben yiyebilir miyim kenar olmayanları? Bol kaşarlı mı yaptın? Biraz az kaşarlı gibi.
Yo, gayet bol.
2 hours later.
Fark ettin mi? Orta camdan ne güzel ışık geldi aşağı.
Allah, ben sana bir şey diyeyim mi? Değil mi?
Sıcak şu anda, ben terledim.
Çok boğucu.
Takımımı almadın.
Ne?
Takımımı.
Bir tane bir şey alacaktın ya. Ayakkabılarını aldım. Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Direkt şu an gelin almak için buluşacağız. Biz erkek tarafı mıyız ya?
Evet.
Bilmiyorum, ben galiba çift taraflıyım.
Pelin sen çift taraflısın, ben erkeğim.
Telefon çalıyor. Ahmet. Alo.
One eternity.
Öyle değil. Şöyle.
Arkadaşlar ben an itibariyle kuaföre attım kendimi. Biz gelini aldık, otele gittik, bir brunch çekimi yaptık. Şimdi de kuafördeyim, saçım makyajım olacak. Bu esnaları böyle çekmeyeceğim. Zaten bayağı koymuştu. Ben size direkt böyle bitişleri göstereceğim. Evet, makyajım bitti. Şimdi saça geçeceğiz. Yine böyle güzel bir makyaj oldu. Görebiliyor musunuz? Umarım görüyorsunuzdur. Sadece böyle saçımı nasıl yapacağıma karar veremedim. Onu düşünüyordum. Büyük ihtimalle ensede topuz gibi. Yani bilmiyorum. Şimdi ona bakarız. Ben direkt şimdi saça geçeceğim.
A few moments later.
Baştan mı getiriyorduk da tabii aile biraz daha
Hazırım çok hızlı bir şekilde şimdi otele geçiyoruz. Orada yine göstereceğim. Detayları orada anlatacağım size. Arkadaşlar biz düğün alanına geldik. Kameramı arabada unuttuğum için bayağı sıkıntılar yaşadık bu arada. Elbise patlaması gibi. Zehra şu an eve gitti. Biz de düğün alanındayız. O yüzden şu an böyle telefondan çekiyorum. Hazırım. Çok içime sindi. Size zaten görselleri dediğim gibi Instagram'dan da paylaşıyor olacağım.
Yönlendirdi birisi.
Arkadaşlar herkese günaydın.
Günaydın.
Böyle bir açılış. Dün düğünde o kadar yorulmuştuk ki ve kameramı unutmuşum bu arada. O yüzden de böyle size telefondan çekebildiğim kadar çektim. Zaten çok sesli ortamda çekilmiyor. Bak düğün arkadaşlar. Elbise patladı. Onu anlatmamıştım. Anlatayım mı? Ne oldu biliyor musunuz? Zehra'nın Zehra tam geldik, tamam mı? Arabadan indik. Otelin kapısında Zehra'nın elbisesinin fermuarı bozuldu. Sonra Zehra saat 7'de patlamadı, bozuldu.
Bozuldu mu? Patladı. Çok göbekli olduğu için.
Sonra Zehra eve döndü ve düğüne 9'da katıldı, biliyor musunuz?
Videonun başlığı Göbekli Zehra'nın fermuarı.
Hayır, düğünü kınayı bu şekilde atlattık. Saçım, makyajım. Ya bakın böyle çılgınlar gibi içime sindi. Yani Instagram'a da zaten bayağı paylaştım. Instagram şurada. Neyse ondan sonra her şey çok güzeldi. Çok içimize sindi. Bu videoyu da burada...
Beni niye çekiyorsun orada?
<laughs> Seni de çekiyorum işte. Videoyu da dedim ki burada kapatayım. Çünkü yeter artık yani. Kısa güzel bir video oldu. Siz hemen bu videoyu böyle 2 gün sonra izliyor olacaksınız. Çünkü ben ara ara sürekli edit yaptım. Bunu da yetiştiririm büyük ihtimalle. Öyle. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şişko Zehra.
Bak seni çekiyorum. Beğene tıklamayınca böyle yapacaksın. Beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı. Bildirimleri de açın. Instagram'dan da takip edin. Öyle öptüm sizi.
Her şeyi yap.
Yeni videoda görüşürüz. Ay biraz kötü gözüküyorum ama bunun için artık kusura bakmayın.
Ben her zaman kötü.
Ya saçma ama sen sadece...